حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي وابذلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد.
Bismillah. Bir kimsenin namazda secde edeceği zaman geriye iki adım atması mekruh mudur? Kardeşlerim, Müslümanların bazen bunu yaptığını görüyoruz. Secde anında geriye gitmek için iki adım geriye çekiliyorlar. Kardeşlerim, bu sünnet değildir ve yapılmamalıdır da. Doğru olan namazda huşu içerisinde durmak. Nedir yani bu? Namazda huşu içerisinde sakin, bütün organların sükunet bulmuş şekilde namazını kılmalısın. Bu konuda Hafız İbni Hacer'in Namazda Huşu diye bir kitabı var. Okunmasını tavsiye ederim. Çok güzel anlatmış bir namazın nasıl huşu içerisinde kılınacağını. Evet, biz namazda huşu içerisinde olmalıyız ve gereksiz hareketler, gereksiz işler yapmamalıyız. Çünkü Rabbimizin karşısındayız. Ancak yer dar ise, secde edebilmek için geriye gidiyorsa, yani bir zaruret varsa bu müstesnadır. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.